Merhaba arkadaşlar, ben Mert Erkal. Dijital Pazarlama Notları'nın yüz yetmiş sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta Google'dan gündeme bomba gibi düşen bir haber geldi. Ee, Google nasıl yapılır ve sıkça sorulan sorular zengin sonuçlarının görünürlüğünü azaltacağına dair bir açıklama yaptı. Açıklamanın orijinalini şu an ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun Türkçesi, e, maalesef şu an için mevcut değil. Ben bunu sizler için e, Türkçe'ye çevirdim. E, Türkçe meali şöyle arkadaşlar. E, sıkça sorulan zengin sonuçları sadece devlet ve sağlık siteleri için geçerli olacak. Nasıl yapılır zengin sonuçlar ise, ise sadece masa üstünde görünür olacaklar. Bu, e, bu güncellemenin önümüzdeki hafta içerisinde tamamlanması bekleniyor. Dolayısıyla önümüzdeki haftadan itibaren eğer e, ve takip ettiğiniz web siteleri sıkça sorulan sorular ve nasıl yapılır zengin sonuçlarından çok fazla organik trafik alıyorsa bunlarda bir miktar düşüş gözlemlenebilir. Peki bu düşüşü nasıl kontrol edeceksiniz? Örneğin SEMrush'ta şu an Sözcük nokta com nokta tr için yaptığım bir analizde S E R P Features Trend bölümüne geldiğinizde gördüğünüz üzere kullanıcılar bunları da sordu bölümünden giderek daha az trafik almaya başladıklarını görebiliyoruz. Keza aynı şekilde Sabah nokta com nokta tr için baktığımızda burada da yine benzer bir trendi görmek mümkün. Ee, SEMrush kullanmıyorum, diğer e, alternatif <laughs> olarak nereden bakacağım diye soracak olursanız bunları da Search Console üzerinden e, gördüğünüz üzere bir takım filtreler yaparak, örneğin nasıl yapılır makalelerin mobilde e, görünmediği senaryoda şöyle bir e, grafikte karşılaşabilirsiniz. Bunu Brody Clark isimli S E O uzmanı paylaşmış. Ben de sizler için paylaştım. Şu şekilde filtreleyerek e, buradaki kaybı görmeniz mümkün. Bu gelişmenin e, özellikle üretken arama deneyimi için bir tür temizlik olduğunu düşünenler var. E, farklı şekillerde değerlendirenler var. E, bu kısımların kullanıcılar bunları da sorduğu bölümlerin çok fazla manipüle edildiğini düşünenler var. Önümüzdeki süreçte bakalım e, <laughs> bizleri neler bekliyor göreceğiz arkadaşlar ama biraz organik trafik kaybına yol açması mümkün görünüyor bu gelişmenin. Evet, bu hafta Webtures Talks'un e, davetlisi olarak e, sevgili e, Öykü Göğer ile beraber S E O çalışmalarında yapay zekanın etkisi başlıklı bir söyleşi gerçekleştirdik. E, çok keyifli bir söyleşi oldu. Yaklaşık yirmi dakikalık bir podcast söyleşisi. İlk defa bir podcast kanalına e, davet edildim. Bu açıdan biraz heyecan verici oldu. Eğer yapay zeka ve S E O e, çalışmalarına ilgi duyuyorsanız bu podcast'i dinlemenizi önemli tavsiye ederim. Evet, OpenAI'dan GPTBot isimli web tarayıcısı geldi arkadaşlar. Ee, artık GPTBot var olduğuna göre robots nokta T X T dosyamıza G P T botu engelleme imkanına da kavuştuk. Biliyorsunuz pek çok firmanın bu konuda sıkıntıları vardı. Kendi içeriklerinin e, ChatGPT ve benzeri yapay zeka araçları tarafından pekala kullanabildiğine dair bir takım şikayetleri vardı. OpenAI da zaten bunu itiraf etti açıkçası. E, OpenAI başkanı diyelim, diye, diyebileceğimiz kişi. E, burada evet, zaman zaman webde bu tür e, web sayfalarından bu tür bilgiler alıp kullandığımız oluyor şeklinde bir açıklama yaptı. Dolayısıyla G P T bot'la beraber artık eğer biz e, ChatGPT ve benzeri araçların e, içeriğimizi taramasını istemiyorsak bunları engelleme imkanına kavuştuk. Evet, e, Google sözcüsü Danny Sullivan eski içeriklerini eski içeriklerinizi sırf eski oldukları için silmenizin S E O çalışmanıza bir e, faydası olmayacağını, e, size göre eski olan bir içeriğin Google tarafından faydalı içerik olarak değerlendirilebileceğine dair bir tweet attı. Ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Çoğu zaman eski diye sildiğimiz bazı içeriklerin aslında Google tarafından kıymetli görüldüklerinde aklımızın bir köşesinde tutmamızda yarar var, yarar var diye düşünüyorum. Evet, Google Analytics dört biliyorsunuz e, anlamakta güçlük çektiğimiz bir platform. Sağ olsun Google e, burada ücretsiz bir eğitim başlatmış Google Analytics dört başlangıç seviyesi için. Ben de bunu sizlerle paylaştım. Medium blogumda linkini bulabilirsiniz. E, rahat bir akışla ilerliyor. İngilizce olması dışında bir <laughs> sorun yok. E, belki biraz zorlanabilirsiniz o açıdan ama yine de elimizdeki en iyi seçeneklerden bir tanesi bu. Bu eğitimi almanızı önemli tavsiye ederim. Evet, bu hafta size tavsiye etmek istediğim kitap dotcom sırları. Şirketinizi Büyütmek için Yeraltı Oyunları isimli kitap Russell Brunson tarafından yazılmış. Bence bu alanda okunabilecek en kıymetli e, kitaplardan bir tanesi. Özellikle online dünyadaki e, satış ve online dünyada dönüşüm e, gibi konulara kafa yoruyorsanız, funnel oluşturmak gibi konular ilgi alanınıza giriyorsa bence bu kitap okunmaya değer. Evet, umuyorum bu haftaki dijital pazarlama notlarım hoşunuza gitmiştir. Haftaya pazar dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.